Thinking of her, her, her.
Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi isimli kitabından uyarlanan dizi Masumlar Apartmanı'nı bugün yorumlamak istiyorum. Şimdi dizinin yorumlanmasına geçelim. Dizi içerisinde birçok karakterin psikolojik rahatsızlığı olduğunu görüyoruz. Ve şu anda bu dizilerin çoğalmasının aslında en güzel getirilerinden bir tanesi farkındalığı yaratmaktır. Belki de bu diziyi izleyen ve aynı rahatsızlığı yaşayan insanların bunu bir hastalık gibi görüp tedavi sürecine başlamalarını sağlıyor olabilir. Bu açıdan bence çok yararlı bir dizi. Onun dışında ise şu anda sürekli işte tecavüz, pedofili, işte kadın şiddetine yönelik dizilerin çoğalmasıyla birlikte bunların aslında azaltılması ve işte Masumlar Apartmanı, Kırmızı Oda gibi daha verimli dizilerin onların yerine konulması ülke olarak bence ihtiyacımız olan en önemli şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Özellikle çok sık televizyon izleyen, televizyon başında olan bir millet olduğumuz için bu tarz dizilerin artması genel anlamda beni mutlu ediyor. Diziye gelecek olursak, dizide çocukluk dönemindeki travmalar ve zorlu çocukluk anılarından yansıtıldığı bir hayat izliyoruz ve bu alanda, bu hayatta çok fazla psikolojik rahatsızlığı olan bir aileyi işliyor. Yani dizinin konusu bu aslında genel olarak şu ana kadar en azından izlediğimiz bölümlerde. Özellikle işte OKB'li bir annenin yetiştirdiği 4 tane çocuk ve yetiştirilme tarzından dolayı en çok etkilenen çocuk Safiye. Annesinin birçok travmasına şahit olmuş, biraz da bunları ağır yaşamış bir çocuk ve büyüyünce de aynı şekilde annesi gibi olmaya çalışan ve aslında belki de nefret ettiği ya da kendi içerisinde çok anlamda çatıştığı bir hayatı biraz zor da olsa kabul etmek zorunda kalmış. Safiye temizlik takıntısı olan, saplantılı düşünceleri olan ve kirlilik kavramını daha çok ahlak ve aşk duygusuna yorumlayan bir kadın. Kendini daha çok kardeşlerine adamış ama bu kirli bulaş OKB'si nedeniyle çevresinde birçok problem yaşıyor ve bu problemler aslında gittikçe çığ gibi büyümeye başlıyor. Diğer kardeşlerini çok ciddi anlamda etkiliyor. Zaten psikolojik rahatsızlığı olan insanlar sadece kendilerini değil, çevresindeki insanları da çok fazla etkilerler. Aslında dizide geçmişe dönük bu verilen hikayeler bugünkü olan olayları bize çok net bir şekilde açıklıyor.
Yani şu an belki o diziyi izleyen ve aynı şeyleri yaşayan insanların da geçmişe dönüp bunları hatırlamasını sağlıyor olabilir. Bu açıdan da yararlı olduğunu düşünüyorum. En azından bu problemin temelini bulmak için size nasıl bir yol izleyeceğinizi de anlatıyor olabilir. Çünkü geçmişte çocukluk travmaları ciddi anlamda ileriki yaşlarda yetişkinlik döneminde çok fazla insanın karakterine dahi zarar verebiliyor ve çok ciddi anlamda etkileyebiliyor. Bunu da bu dizide görmüş oluyoruz zaten. Safiye'nin kirlilik anlayışının, yani ahlak olarak kirliliği ahlaka bu kadar sert bir şekilde anlamlandırılmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi ilk regli olduğu dönemde annesinin ona verdiği tepkiden kaynaklanıyor. Dediğim gibi bence burada çok fazla ebeveynlere de verilen mesajlar var. Özellikle işte şimdi kız çocuklarının ilk regli dönemlerinde belki de ailelerin onlara vermesi gereken işte tepkinin ne kadar önemli olduğunu burada da görmüş oluyoruz. Ayrıca bu verilen tepkiden dolayı da cinsellikle suçluluğu aynı kefeye konulmuş. Yani birine karşı duyulan bir duygu, aşk duygusu, yani karşı cinse duyulan duyguyu dahi suçluluk olarak görüyor ve kirlilik olarak görüyor. Bu da dediğim gibi aynı şekilde annesinin ona küçükken yaratmış olduğu travmalardan kaynaklanan bir sonuca ulaşıyoruz. Yaşadığı bu kadar travmadan sonra aslında hala annesinin yasını tuttuğunu da görebiliyoruz. Annesinin kıyafetlerini atmıyor, annesinin evdeki eşyalarını asla kimseye dokundurtmuyor ve annesini hala o evin içerisinde yaşatıyor. Yani resmen ona kızgın, kırgın, kendisine kızgın, kendisine kırgın ve bu acıyı bir anlamda annesi olarak belki de göstermeye çalışıyor. Tabii ki ilerleyen bölümlerde bunun hani devamını, nedenini, içeriğini hepsini göreceğiz ama şu anda benim görmüş olduğum bu annesinin yasının hala bitmediği. Ayrıca dikkatimi bir şey daha çekti. Her şeyi 4 kere yıkıyor. Bunun nedeni belki 4 kardeş oldukları için böyle bir batıl inanca sahip olduğu içindir. Ya da hani bunun dışında kesinlikle altından bir batıl inanç çıkacağına inanıyorum. İlerleyen bölümlerde bunu net bir şekilde göreceğiz. Ben daha kitabı okumadım. Bu diziyi de daha net bir şekilde yorumlamak için de özellikle okumadım. Bunun dışında babaya baba olarak sürekli hitap edilmesi çok dikkatimi çekti. Çünkü konumlandırılamamış bir baba var sanki. Hani babaya götür, babama götür değil de babaya götür şeklinde konuşulduğu için baba daha böyle havada kalıyor sanki. Hani hiçbir şekilde içselleştirilememiş ya da bir yere konumlandırılamamış bir baba figürü görüyorum burada. O yüzden zaten çok fazla çatışmalar yaşıyorlar özellikle Safiye ile. Baba ile ilgili de çok fazla problem yaşamış ya da babadan istediği ilgiyi ve alakayı görememiş. Aslında diğer çocuklar sanki biraz daha yakınlar babaya, onlara daha güzel bir şekilde göstermiş ya da burada Hani babanın onu kurtarmadığını, bu işin içinden onu çıkarmadığını düşündüğü için babaya bir serzenişte bulunuyor da olabilir. Gelelim Gülben'e. Gülben sessiz, sakin, kendi halinde ve ablasının kanatlarının altında ve ablasının sözünden çıkmayan genç kız. Bence Gülben'in aslında hani Safiye kadar takıntılar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birkaç ayrıntıda hani çok da böyle o konuda takıntılı olmadığını gösterdi. İşte terliklerini sık sık çıkarmayarak, işte hani kapı çaldığında kapının kolunu elleyerek aslında ablasının seviyesinde olmadı ama ablasının yolundan ilerlediğini görüyorum. Yani zaten bu anneden Safiye'ye, Safiye'den Gülben'e şeklinde devam ediyor. Safiye'den daha iyi bir seviyede olsa da onun da çok fazla takıntıları var. Özellikle altını ıslatmasının nedenlerinden bir tanesi de anne ilişkisiyle alakalıdır. Annesiyle ilişkisi de çok sağlıklı olmadığını görüyoruz. Hani saçını işte gece vakti kesmesi, bebekken onu beslememesi gibi annesine olan kızgınlığı ya da annesine olan tepkisi evde anne olmasa da anne figürüne devam eden Safiye'nin olmasıyla birlikte, hani sert bir anneliğin devam etmesiyle birlikte bu altını ıslatma durumu devam ediyor. Bence bu tepki olarak devam ediyor. Onun da ilerleyen dönemlerde evet ablaya ara sıra şu anda hani tepki göstermeye başladı ama durumun farkındalığını belki biraz daha arttırıcı, işte çevreden gelecek bilinçli hareketlerle birlikte ablaya karşı bu tutumun belki sona ereceğini tahmin ediyorum açıkçası. Belki çok ileriki bölümlerde olabilir ama Safiye'nin biraz da olsun düzeleceğini düşünüyorum açıkçası bu durumda. Tabii ki psikolojik destek almaları gerekiyor ama şu anda hani bunu görmedikleri için, farkında olmadıkları için bu durumu bu şekilde normalleştirerek devam ediyorlar. Çevrelerinde ne kadar tepki görseler onlar için aile içerisinde bu biraz daha normalleşmiş bir durum olduğu için desteğe gerek duymadığını hissediyorlar ve öyle görüyorlar. Belki de bu izleyenler için de psikolojik rahatsızlıkları normalleştirme alanında onlara bir kapı açabileceğini en azından düşünüyorum. Gelelim Neriman'a, evin küçük kızı. Neriman diğerlerine göre belki çok daha normal gözüküyor olabilir ama onda da en büyük problemlerinden bir tanesi sorunlarla başa çıkamadığında kendine zarar vermesi. Bunu yaptıktan sonra özellikle dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi görünür yerlere yapıyor olması. Yani belki de bu onun için de bir çağrıdır. İşte özellikle abisi Han'ın görmesini sağlayacağı şekilde yerlere yapmasının nedeni hani bu durumdan onu kurtarabilecek birine ihtiyacı olduğu için hani bu şekilde ifade ediyor bu durumdaki rahatsızlığını ya da işte sorunlarını dediğim gibi bu şekilde hem kendine zarar vererek çözmeye çalışıyor hem de başkasına ihtiyaç olduğunu da görünen yerlerine yaparak gösteriyor açıkçası. Ablasının bu kadar baskılı olması ve evin içerisinde hani hep sessiz olarak zaten ona tanımlandırılması onun biraz da özgüven eksikliğine neden olduğunu düşünüyorum. Sosyal çevresinde kendini gösterememiş, kanıtlayamamış bir çocuk. Çünkü bunun altında yatan sebeplerden bir tanesi de özgür olamamış bir çocuk olduğu için kendisini hem okulda hem de işte sosyal çevrede ifade edemiyor. Sosyal çevreye çıkmasına alan sağlanmadığı için de bu alanda kendini geliştiremiyor. Daha çok sosyal fobik olduğunu görüyoruz açıkçası. Gelelim son olarak Han'a. Han kardeşler arasında en baskın karakter diyebiliriz. İstifçilik yapıyor. Artı çöp topluyor. Yani bunların altında yatan nedenlerden bir tanesi benim gözlemlediğim, annesinin onun en değerli eşyası olan oyuncağını çöpe atmasından sonra belki de oyuncağını işte çöpte arama davranışıyla birlikte bunu devam ettirmiş ve hala aslında özlediği şeyleri çöpte arıyor. Bu birinci çıkardığım sonuç. İkincisi ise evde bu kadar temizlikle ilgili takıntılı bir aile içerisinde yetiştiği için kendi içerisinde belki isyan ediyor ve o kirlilik hissini böyle çöplerle birlikte gidermeye çalışıyor olabilir. Yani buradan çıkardığım iki tane sonuç var. Bir annesinin işte oyuncağını çöpe atması ve biraz daha da kirlilik duygusuna ulaşmak istemesi olabilir. Zaten istifçilik Han'da da mevcut. Bunun yanı sıra OKB'nin de bir parçası olan simetri hastalığı olduğunu görüyoruz. İşte ofis içerisinde kalemini hep düz koyması, evde aynı şekilde bir şeyleri düzeltmeye çalışması ve daha düzenli olması bunu gösteriyor bize. Han'ın özellikle şu andaki bölümlerde işte şiddete eğilimli olması ve bunun altında yatan nedenlerini belki ilerleyen bölümlerde daha net görebileceğiz ama yine aynı şekilde bağımlılıkla ilgili bir problem yaşıyor. Yani özellikle kadınlara olan işte bağımlılığı ve bunu sahiplenme duygusu yine anneyle ilişkilendiriyor olabiliriz. Bir şeye tutunmak istiyor. Yani özellikle işte küçükken oyuncağına belki de yeterince sevgi almadığı için onun için önemli olan bazı şeyler oluyor. Bu genelde materyaller oluyor. İşte öğretmeninin şalı, işte küçükkenki oyuncakların bağımlılığını bu şekilde gidermeye çalışıyor. Bence ilerleyen dönemlerde Han'la ilgili birçok yeni şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Umarım bu ve bunun gibi dizilerin devamı gelir. Ben açıkçası çok mutlu oldum. Çünkü hem farkındalığı arttırıcı hem de bir şeylerin öğretilmesi adına çekilen diziler olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.